Çıtır çıtır böyle değişik oluyor.
Zeytinyağımız nerede acaba?
Evet.
Bir su bardağı zeytinyağı.
Her şeyden bir su bardağı koyuyoruz.
Evet.
Belgin abla sen hani belki izleyici ilk defa görüyordur seni. Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Ben çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Çok geziyorsun bir kere.
Ben çok geziyorum. <laughs>
<laughs> Günlerin var bir sürü bir sürü.
Günlerim var. Günler başlayacak şimdi.
Öyle mi? Ay beni bir kere gününe çağırsana.
Evet. Aa, vallahi çok çok güzel olur.
He?
Çağırayım.
Ama senin evine geleceğim. Seninle birlikte söz veriyorum sana yardım edeceğim.
Tamam. Tamam.
Ama bizim çocukları da getireceğim.
Bekliyorum.
Çekeceğim onu.
Gelsinler, gelsinler.
Bir de düğün, ay düğünde diyorum. Günde göbek atacağız.
Tamam. Ben alacağım sizi.
Tamam anlaştık. Bayağı böyle harbi gününe çağıracaksın. Altınları ben toplayacağım.
Tamam, tamam.
Anlaştık. Peki yeni mi başlayacaksınız güne?
Çok güzel olur. Evet, yeni başlayacağız.
Ben de katılayım.
Katıl canım.
Tamam, küçük altınına mı?
Senin gününü de burada yaparız Nursel'cim.
Ah ben geçen sene neyi mi yapacaksın?
Gününü. Yani gün sana çıktığı zaman burada yapacağız.
Günümü tabii. Herhalde nerede yapacağız? Öyle kafede yapacak halimiz yok senin gibi.
Ay çok güzel. <laughs>
Artık kafede yapıyorlar biliyorsunuz. Sosyete oldular. Geçen sene günümü anlatıyorum.
Aynen.
Sen biliyorsun ama geçen sene ekipçek güne girdik şekerim.
Evet.
on iki kişiyle Naide Sultan da var.
Nursel.
O çok uyanıktır bu konularda. Önce ben alacağım dedi. İlk günü o aldı. Kurafsız falan. İkinciyi galiba Ceylan'a verdik. Değil mi Ceylan? Evleneceksin diye. Gün geçen seneki günümüzü anlatıyorum. Naide Sultan aldı altınları, çekildi köşeye. Ondan sonra o dönem benimle birlikte yaşıyordu biliyorsunuz.
Beşinci ya da altıncı sefer Naide Sultan'ın e, evini özleyesi tuttu. Benim yanımdan taşındı. <laughs> Naide Sultan gitti. Paradan falan haber yok. Bizim aramızda öyle para mevzu olmaz ama çok e, severim ona sataşmayı. Benim günüm en sondu. <laughs> En sondu. Bütün Naide Sultan'ın altınlarını ben aldım. Ben ne anladım bu işten? Ben ya iki ya üç altın almış oldum yani böyle. Tamamen zarardayım. Külliyen zarardayım yani. Naide Sultan'a buradan sevgiler. Güle güle harcasın. Ama böyle bir e, şakalamıştı beni.
Bakar mısın hamurum nasıl oldu?
Duydun mu Naide Sultan ne yaptı bana?
Duydum, evet.
Aldı altınları kaçtı.
Vallahi ne akıllı kadınmış.
<laughs>
Nursel'cim bugün benim evlilik yıl dönümüm.
Ne? Kaç yıllık evlisin?
otuz dört.
Ne işin var burada kız o zaman?
seksen üç.
He?
Akşam belki bir sürpriz olabilir, bilmiyorum. Eve gideyim.
Kimden? Ondan taraf mı eşin?
Eşimden.
He, yemek.
Çocuklarım yaptı sürprizleri bana.
Tamam dur yani sen bugün yemek yapmayacaksın. Belki eşin yemeğe mi götürür demek.
Evet, evet yemeğe götürecek.
Ya götürmezse? Cepli poğaçayı götürürse.
Götürür. Cepli poğaça.
<laughs> Cepli poğaça götürürsün.
Birer tane de şey,
Romantik mi kocan?
romantik.
Ne yapar mesela?
Oğlak burcu zaten.
En romantik yaptığı şey ne mesela?
Ben hazırlarım, o bana uyar. Her şey benden çıkar.
E romantik sayılmıyor o zaman.
Sayılmıyor. Yarı, yarı romantik oldu.
Hiç böyle şöyle bir şey yapmıştı Nursel'cim, çok etkilenmiştim dediğim bir şey var mı?
Şu aklıma öyle bir şey gelmiyor.
Vallahi düşündü, yok.
Yok.
Eyvah eyvah. E,
Ya biraz Oğlak burcu benim eşim şeydir. Yani öyle pek şeyleri sevmez. Çatafatları falan sevmez. <laughs> Ama çiçek miçek çok getirir.
tamam daha ne?
Başka bir şey yapmaz işte.
Türk erkeğini bayağı romantik yapıyor çiçek alması.
Ben Belçika'ya gittim kardeşimin yanına. kırk beş gün kaldım. Eve bir geldim ki bütün her yer çiçek dolmuş.
Ne?
Bütün evi salon çiçekten geçilmiyordu.
Ne zaman oldu bu? İlk zamanlar.
İki sene önce. Hayır, iki sene önce.
Aferin. Daha nasıl romantik olsun Belgin abla?
Ya romantik. Severim kocamı.
Seversin biliyorum. Koy bakalım hamurunu.
Nereye koyuyoruz, buraya mı?
Ama bana kaç tane bak bu teyze geliyor böyle e, tecrübeli, diyor ki kadın dediğin diyor hamuru diyor böyle tertemiz bırakır diyor.
Tamam. Ha, ay ne yapalım?
Ya ya Belgin'cim.
Aa, bilmedik, görüyor musun?
Gerçekten bazısı geliyor tabağı yıkamadan kaldır, o kadar temiz yapıyor.
Tabii ay sıçradı. Misafir var.
Gelsin buyursun gelsin.
Bak hep sıçradı vallahi.
Şimdi şekerim gülü oynaya cepli poğaçanın hamurunu yoğurduk.
Bu bu cepli yoğurduk, evet.
Allah böyle bir yastıkta kocatsın bu arada.
Amin.
Cümlemizi tamamlayalım.
Cümlemize hep.
Yok cümlemi tamamlayayım demek istedim.
Ha, ben de cümlemize diyor.
O, <laughs> o da ayrı. Ee, inşallah birlikte böyle daha da yaşlanın.
İnşallah.
Nursel'cim bunu şimdi aşamasına geldim.
Tamam.
İstersen bakabilirsin nasıl yaptığıma. İyice açacağız bunu. Aralarına cep yapmamız için yağlamamız lazım. Ki böyle evet.
Bol bol yağlı olacak ki o böyle katlarının açılması lazım.
Evet. Yapışmayacak birbirine.
Evet. Sen yine az yağ koyuyorsun.
Ben az yağ, biraz daha koyabilirim. Tamam.
Ben de e, bir sürü kasem var. Şimdi onlara e, tanzim edeceğim. E, bütün e, aşurelerimizi sonra da komşulara dağıtacağım. Ne kadar komşuya dağıtırsam o kadar sevaba girmiş olacağım.
Evet. Nursel'cim bakar mısın?
Şu detayını unutma.
İşte detayını unutmuyorsun.
Heh, aynen öyle.
Böyle yapıştıralım ki açılmasın. Yoksa yelpaze.
Şimdi burada göster. Bir.
bir, iki, üç, dört tane şey var. bir, iki, üç, dört tane olacak şimdi. Piştiği zaman.
Her katına istediğinizi koyun.
Evet.
Peynir koyun, domates koyun, zeytin koyun, çikolata bile koyabilirsiniz çocuk yesin diye.
Evet, salam koyun, ne koyarsanız koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel kabaracak o şimdi.
Evet.
Şimdi benim burada bir de büyük kaselerim de var. Ee, hani böyle bazı aileler beş kişilik oluyor. Kolay olsun diye tencereyle veriyorsunuz. Ee, daha yakınlarınıza daha çok veriyorsunuz. Artık o sizin böyle gönlünüze kalmış bir şey. Ben hepsini dolduracağım. Ardından da süsleyeceğim.
Nursel'cim fırın yanıyor mu? Şimdi son hamurumuzu yapıyoruz. Onu da yağlayalım.
Ben de bol bol süsledim.
Bol bol süsle güzelce ye, herkes yesin güzel. Beğen, beğenecekler mi acaba? Annem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Notunu ben vereceğim dedi.
Ne?
Ben vereceğim notunu diyor.
Beğenir mi her şeyi? <laughs>
Bilmiyorum artık. Ondan geçeceğim. Annemden geçer, geçecek miyim bilemiyorum.
Çok şey yapar mı? Karışır mı sana?
Ben, ben on bir yaşında mutfağa girdim biliyor musunuz? on bir yaşında.
Niye? Neden?
Ben çok seviyorum mutfak işlerini.
Ha, sevdiğin için.
An- Annem atardı ben girerdim. Annem fırlatırdı beni ben girerdim içeriye. Bir günde yandı bacaklarım bütün. Çorba devrildi.
Bir şey oldu mu? İz kaldı mı?
İki ayağım da yandı. Yok kalmadı.
İz kal... Nasıl kalmadı?
Kalmadı.
Ne yaptınız?
Ne bileyim o zaman.
Ne yaptın?
Elma kabuğu sürmüş.
Elma kabuğu. Şimdi biz öyle dedik diye başınıza gelen varsa yapmasın da şimdi herkes bir şey söylüyor çünkü. Valla çok hakikaten benim de korktuğum bir konu. Şimdi bir de tarçın da serpeceğim. Şöyle. Belgin abla sen de götür komşularına.
Götürürüm ben de.
Benden de selam söyle.
Evet efendim. Teşekkür, teşekkür ederiz.
Afiyetle yesinler. Sana tencereye koyalım.
Tencereye koyun ben.
Sen kendin şey yap onlara.
Evet. Şimdi bu benim hazır benim. Şimdi fırına gitmeye hazır Nursel'cim.
Gel bir tanesi burada, onu da at buraya. Gel tatlım benim.
Açar mısın bana?
Açtım. Evet, yüz seksen derecede yavaş yavaş böyle o ceplerinin iyice kabarması lazım. Ee, o yüzden
Bir daha anlatayım ben şimdi. Bunu böyle açıyorsunuz. Kat kat. Bakın bir, iki, üç kat oluyor. Önce domatesini koyuyoruz altına. Arasına kaşarını koyuyorum.
ah, bol bol koy yesin çocuklar.
Ondan sonra buraya da yeşilliğini koyup bitiriyoruz. İşte bu böyle oluyor.
Mesela böyle zeytin ezmesi falan da sürebilirsiniz. O da çok seviliyor.